Arkadaşlar yemek yaparken şunu çok iyi bilmek lazım. Mutfaktaki ekonomiyi çok iyi bilmek lazım. İkincisi yemek yaparken çok cesur olmak lazım. Bir de yaptığım videolarda diyorlar ki usta ne diyelim işte et videosu çek. Ya arkadaşlar et videosu çekeyim. Et videosu çekebilmek de o kadar da kolay değil. İnsanların da her gün et yapabilecek durumu yok. Tabii ki genelde tavuk videosu çekmeye çalışıyorum. Bir de talebe göre video çekmeye çalışıyorum. Şimdi ne diyelim, geçen gün tost çektim. Usta benim tost makinem yok, ne yapacağız? Usta fırınım yok. Arkadaşlar her yemeğin tost makinen yoksa tavan var. Fırının yoksa ocağın var. O da yoksa ne diyelim dışarıda iki taşın üstüne koy yine yemek yapabiliriz. Lafı çok uzatmadan hemen yemeğe geçiyorum. Hem de mutfakta nasıl tasarruflu oluruz bir tanesini göstereceğim. Şimdi tenceremizi şöyle alalım. Önce tavukları dizelim. Tabi tavukları dizerken de ne yapacağız? Aralarına soğan dizeceğiz. Soğanı şöyle ben bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz soğanın yeşili. Aynen bu şekilde soydum. Ne yaptım? Bunu ister salata yaparım, ister yemek yaparım. Bunu da yine yemek yaparım. İşte soğan yeşillendi, sapı çıktı vesaire. Bunlar sizin yemek yapmanıza engel değil. Bir sıra tavuk, bir sıra soğan olarak devam edeceğiz. Tabii ki soğanın içi çok yeşillenmişse ne yapacağız? O çok yeşillenmiş kısmını yemekte kullanmayacağız. Şimdi videonun sonunda göreceğiniz çok şahane bir yemek çıkacak size. Bir soğan, bir patates, bir tavuk olarak ne yapacağız? Dizmeye başlayacağız. Şu aralara ne yapıyoruz? Kişi başına bir tane patates hesaplıyoruz. Patateste de tasarruf olacağız. Patates yemeğimizi çoğaltmaz. Yani sofraya getiriyorum, herkes ikişer parça tavuk alıyor, patates orada kalıyor. Ondan sonra ne oluyor? Hiç oluyor gidiyor. Hazırlanmasının, yapılmasının ne kadar basit olduğunu göreceksiniz.
Sarımsaklarımızı serpiyoruz üzerine. Az önce de söyledim ya. Yeşil soğanın hem işte bu işe yaramaz diye aklınızdan bir şey geçirmeyin. Soğanın hem yeşilinden hem şeyinden faydalanacağız. Yapraklarından faydalanacağız. Ne olacaktı? Yeşil soğanımız işte soğanımız yeşillendi diye ne yapacaktınız? Ya götürüp bahçeye dikecektiniz ya çöpe atacaktınız. Halbuki hiç gerek yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sıra geldi asıl en önemli püf noktalarından birine daha. Yemeği mutlak suretle her aşamasını izleyin. Bir yemek kaşığı salça attık buraya. Ne yapıyoruz? Bir su bardağı su boşaltıyoruz. Bir yemek kaşığı salça ne demek arkadaşlar? Bir yemek kaşığı salça demek 5 kişilik yemek demek. Yani 5 porsiyon yemekte yemeğe bir yemek kaşığı salça gider. Pul biberimiz, karabiberimiz, tuzumuz. Bunun en önemli püf noktalarından biri de ne arkadaşlar? Yağ kullanmayacağız. Çünkü baget olduğundan dolayı bagetin kendi yağı yeterli. Şimdi diyelim ki ben buna bir su bardağı su boşalttım. Su yetmedi. Hiç sorun değil. Ne yapacağız? Ocağın başına geçtiğimizde o suyu nasıl tamamlayacağımızı göstereceğim. Suyumuzu boşaltıyoruz üzerine. Suyumuz tavuğun üzerinden aşmayacak. Yemeği şöyle bir daha göstereyim ben size. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Şimdi yemeğimizi ocağa getirdik. Ocağımızın altını yakıyoruz. Sıra geldi suyunu ilave etmeye. Suyunu ilave ederken suyu tavukların tam üzerine çıkmak üzereyken, patateslerin tavukların üzerine fazla çıkmayacak. Şöyle bastırdığınız zaman zaten siz de anlarsınız. Yüzüne doğru çıkıyor. Kapağı kapatacağız. Hava aldırmayacağız. Pişme süresinin nasıl olduğunu, piştiğini nasıl anlarız onu birazdan söyleyeceğim.
Kapağımızı açıyoruz. Şu yemekteki güzelliğe bak. Ne yapıyoruz? Altını kısıyoruz. Biraz sonra ben bunun tam size pişme süresini söyleyeceğim. Hatta dakika saat tutuyorum. Kapağını tekrar kapatıyoruz. Yavaş yavaş için için pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle kapağımızı açıp bakıyoruz. Sosumuz yoğunlaşmaya başladı içinde. Patatesler nişastasını atmaya başladı. Ne yapacağız? Bu sosu iyice çektireceğiz. Yani sanki sadece içinde salça, patates, tavuk kalmış gibi olacak. Onun için de suyunu baştan verirken ona göre ayarlayacağız. Tekrar kapağını kapatıyoruz. Şimdi yemeğimizin kapağını açıyoruz. Tabii bu yemeğimizin piştiğini nasıl anlarız? Birincisi şöyle bastığımız zaman görüyor musunuz? Patatesler ikiye yarılır. İkincisi de bagetler şu şekilde gördüğünüz gibi ne yapar? Sıyrılmaya başlar kendiliğinden. Zaten patatesin pişmesi bunun saati gibidir. Patates piştiyse, patateste çok büyük bir sıkıntı yoksa, patatesimiz de piştiyse yemeğimiz pişmiş demektir. Bu şekilde sulu olduğuna bakmayın. Altını kapattığımız zaman ne yapacak? 5 dakika dinlendireceğiz. Patatesler yemek suyunu çekecek. Tam istediğimiz kıvama gelecek. Şimdi sunuma geçiyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Ben bu yemeğe ne diyorum? Becerikli hatun yemeği diyorum. Çok pratik, çok basit. Emin olun hiç yemek yapmasını bilmeyen bir insan bile ne yapar? Bu yemeği hemen ocağa koy. İşte 30 dakika gibi bir zamanda gösterdiğim sürede yemeğe pişmiş olur. Ve kesinlikle çok lezzetli olur. Misafirleri de evdeki çocuklar da bana göre memnun memnun kalır. Bu arada tüm İslam aleminin Ramazan'da mübarek olsun. Kurban olduğum Allah şu hastalığı bir an evvel başımızdan def etsin diyelim, sunuma geçelim. Şu dibindeki sosa özellikle bakın. Yemekle ilgili takıldığınız bir şey olursa mutlaka yorumlarda yazın. Cevap veririm. Sayfamda 700'ün üzerinde yemek var. 60 civarında da çorba tarifim var. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.